Merhaba. Bugün domates konservesi yapacağız. Ben köyden domateslerimi topladım. İrili ufaklı benimkiler. Uzun domatesten var, iri domatesten var. İkisi karışık olunca daha lezzetli oluyor. Şimdi domateslerimi yıkayacağım. Domateslerimizi yıkadık. Şimdi domateslerimi soymaya başlıyorum. Ben bu şekilde soymayı tercih ettim. Siz isterseniz sıcak suya koyarak da soyabilirsiniz. Kaynamış suya koyup. Benim domateslerim böyle daha kolay soyuluyor. Köy domatesi oldukları için. Siz istediğiniz gibi soyabilirsiniz. Domateslerimi bu şekilde soymaya devam ediyorum. Benim 5 kilo domatesim vardı. Siz istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Ben kavanozlarken hiç içine hiçbir şey koymuyorum. Ne tuz, ne yağ, hiçbir şey. Sadece domates. Mutlaka bu şekilde de bir denemenizi öneririm. Çok güzel oluyor. Ben bütün usullerde denedim. Ve en son 3 senedir bu şekilde yapıyorum. Çok da memnunum. Çünkü kavanozu açtığınız zaman mis gibi domates kokusu geliyor. Sanki yeni doğranmış gibi. Mutlaka denemelisiniz. Benim domateslerim kendi bahçemden olduğu için kabukları çok ince ve çok güzel soyuluyorlar. Hiç suya falan koymadan. Bazısı soyulmuyor ama bazısı çok güzel soyuluyor. Domateslerimizi soydum. Şimdi doğramaya geçtim. Aynı yemeğe nasıl doğruyorsak o şekilde doğruyoruz. Yemek yapar gibi. Bu şekilde şimdi hepsini doğrayacağım.
Domateslerimin tamamını doğradım. Şimdi onları süzgece döküyorum. Çünkü fazla suyunu ve biraz çekirdeklerinin akmasını istiyorum. Kavanozlara doldurmaya başlayacağım. Kavanozlarımı yıkadım, dezenfekte ettim. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Ben bu şekilde çiğden kavanoza dolduruyorum. Şöyle havasını ala ala şuralarında hava bırakmayacak şekilde bu şekilde tamamen dolduruyorum. Biraz fazla suyunu çıkartıyorum. Şu şekilde hepsini dolduracağım. İçine başka hiçbir şey koymuyorum. Bunu açtığımız zaman mis gibi domates kokuyor. Pişmemiş olduğu için, gerçi kaynatıyorum onu kavanozda ama domates olarak pişmiyor. Kavanozuyla pişiyor. Onun için de kokusu falan hep içinde kalıyor. Gördüğünüz gibi havasını tamamen çıkarıyorum bu şekilde. Hiç dibinde hava bırakmıyorum. Kavanozlarımızı doldurdum. Ağızlarını çok güzel temizliyorum peçeteyle. Ağızlarını temizledim. Şimdi burada süzeğin altına çıkan suyumuz var. Bunu tekrar ince süzekten süzüyorum. Bunu süzdüm. Şimdi bunu kavanoza dolduruyorum. Çünkü ben bunu kışın domates çorbası yapıyorum. Çok güzel oluyor. Çocuklarım da çok seviyorlar.
Bu biraz yarım kaldı ama olsun. Bunu hatta böyle de içebiliyoruz. Ben çok seviyorum böyle içmeyi de. Çiğden domates suyunu. Bunu da aynı bu şekilde kavanozlarımdan kaynatacağım. Şimdi kapaklarımızı kaynattık. Bunu içeriz artık. Bu dursun. Kapaklarımızı kaynattık. Suyunu biraz döktüm. Şöyle kurulayıp hemen kapatıyorum. Ve yüzünün köpüğünü azıcık alıyorum. Şimdi bunları tencereye koyacağım. Kavanozlarımızı tencereye koyduk. Şimdi üstünü su dolduruyorum. Bu kadar kafi. Şimdi ocağın üstüne alıyorum. Altını yaktım. Şimdi kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra yarım saat kaynatmaya devam edeceğiz. Konservelerimiz kaynamaya başladı. Şimdi altını biraz kısıyoruz. Ve bu şekilde yarım saat kaynamaya bırakıyoruz. Ağzını da böyle yarım kapatıyoruz. Taşmaması için. Böylece kaynıyor. Konserve kavanozlarımız kaynadı. Yarım saat kaynattık. Biraz da suda beklettim. Şimdi çıkaracağız onları. Tencereden kavanozlarımızı çıkardık. Bu domates suyumuz. Bunu da kaynattık. Bundan çorba yapacağım. Bunlar da konservelerim. Şimdi bunlar sabaha kadar böyle bekleyecekler. Üstlerini kapatacağım. Bu şekilde.
Işık almadan bu şekilde duracaklar. Soğuyana kadar, sabaha kadar duracaklar. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Siz de deneyin. Bu şekilde çok güzel oluyor. Ben hep böyle yapıyorum. Mutlaka denemenizi isterim. Eğer denerseniz afiyet olsun.